Sergen Hoca hakemle ilgili konuşmamış maçtan sonra. Okan Buruk'un açıklamalarını izlemedim ama şundan eminim ki Okan Buruk'un açıklamalarının en az yüzde ellisi hakemle ilgilidir. Ya bu adam öyle yüzsüz bir adam ki Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra Şampiyonlar Ligi hakemlerine bile sallıyor. Ya adam Şampiyonlar Ligi'nin U E F A'nın resmi istatistik şirketine salladı ya. Bu istatistikler yalan, bizim oyuncularımız daha çok koşuyor falan filan diye. Ama Serdal Adalı niye yapmadı? Çünkü ne dedi? Serdal Adalı işte bir düzen var, biz bu düzeni bozacağız. Serdal Adalı muhalif, doğru, ama Serdal Adalı düzene muhalif değil. Serdal Adalı düzenin muhalifi. Her sistem kendi muhalefetini yaratmak zorundadır. Sistem tarafından yaratılan bir muhalefettir Serdal Adalı. Sistem içinde çiçeğimiz böceğimiz olsun. Bir tane şöyle yapalım, bir tane A yapalım, bir tane B yapalım. A ile B çatışsın, bir tane C çıksın ortaya. Ya senin sarı kartlık pozisyonlarına daha maçın ilk yirmi dakikasında iki tane bariz sarı kartlık pozisyonlarına tekrar bile göstermemiş yayıncı kuruluş. Hiçbir açıklama yok. Ben size söyleyeyim ne açıklaması gelecek. Yarın bir tane yirmi paragraflık günümüzde kimsenin okumadığı türden, bir de resmi internet sitesinden, yani Beşiktaş'ın Twitter'dan falan da değil. Böyle saçma sapan bürokratik upuzun bir yazı yazarlar. Sabrımız kalmamıştır falan filan diye. Bitti gitti, bu kadar. E ne oldu? Maksat dostlar alışverişte görsün. Başka da bir şey yok. O yani Grot Özekgeç tayfa resmi internet sitesini açıp yazı mı okuyacak? Yazıyı okudu diyelim. Ne değişecek? Biraz gerçekleri konuşalım. Düzenin muhalifi olarak düzeni değiştiremezsin. Düzene muhalif olacaksın abi.